Senin gibi Göknur da bize Ankara'dan yayınımıza katılmıştı. Yayınımıza başvurmuştu. Kocası Yunus'la ilgili çok acayip iddialarda bulundu. Onun için de bardağı taşıran son damla aldatılması olmuştu. Öncesinden birçok fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, bir sürü şey yaşamıştı. Bize başvurdu. Didem abla senden yardım istiyorum. Bana yardımcı ol demişti. Ama şimdi bir görelim lütfen Göknur'u Bililet'te. Biz de dedik ki ya tabii ki yardımcı olalım bu şekilde. Hatta şöyle biz kendisine birçok şeyde de sözde de bulunduk. Yani bizden talep ettiği için koruma kararı aldırdık ve dedik ki işte sana bütün destekleri yardımlarda bulunacağız. Ve yeni bir hayat kurman için de çocuğunla beraber elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bizden talebi olduğu için biz onları söyledik. Yoksa kocasıyla her türlü şey yaşayabilir. Kendisi kendi tercihi ve kendi tercihlerini yaşayabilir kuşkusuz. Sonra sevgili Göknur'un o mesajını VTR'yi bir LED'e koysanıza. Sonra Göknur kocasıyla evet şimdi bakın kocamla konuştum, anlaştım dedi. Ben de dedim ki o zaman sorumluluk benden gitmiştir. Yani bana geldi fakat sonra kocasıyla herhangi bir olay yaşayabilir, bir şey yaşayabilir. Daha doğrusu Göknur'un hem bana hem size bir mesajı var. O mesajı yayınlamak istiyorum izninizle. Göknur kocasına o kadar çok iddialardan sonra geri dönmeye karar verdi. Sorumluluk ona aittir. Gelsin ekranlara lütfen. Buyurun.
Ben kocamla konuştum, anlaştım, ortak bir karara vardık. Onunla barıştım, tekrar geri dönüyorum. Didem Hanım ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Sorumluluklar bana aittir. Ben kocamla konuştum, anlaştım, ortak bir karara vardık. Onunla barıştım, tekrar geri dönüyorum. Didem Hanım ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Sorumluluklar bana aittir.
Bunu neden istedim ben? Çünkü yani sen buradan ayrılıyorsun gidiyorsun fakat sonrasında maalesef yani öyle korkunç olaylar da yaşanabiliyor. Bize başvuruyorlar fakat sonrasında da barışmayı da tercih edebilir. Tamamen kendi tercihi. Yani Göknur kocasıyla barışmayı tercih etti. Çok korkunç iddialarda bulunmuştu Yunus'la ilgili, kocasıyla ilgili. Yani mutlu olacağını düşündüğü için bu kararı verdiğini düşünüyorum. Yeni hayatında Göknur'a başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Herkes kendi tercihlerini yaşar. Mutlu olacağını düşünmese böyle bir şey yapmazdı.